Hoş geldiniz videoma. Vlog çekmeyeli bayağı uzun zaman olmuştu. Tekrardan video çekebildiğim için bayağı heyecanlıyım. Umarım güzel bir video olur. Bugün uzun zamandır planladığım kızlarla Asya yemekleri yapmayı denediğimiz bir akşam olacak. Ve kızları davet ettim. Şu anda aşağıda onlar televizyon izliyorlar. Ben de yanlarına gitmeden önce Lana inspired bir makyaj yapmak istiyorum. Onu deneyeceğim. Merhaba. Nesibe de geldi. Dün de Asya Market'ten alışverişe gittik. Aldıklarımızı da daha sonra gösteririm. Öyle makyaj yaptıktan sonra Nesibe ile karşınızdayız. Lana inspired makyajımdan bu kadar. Senalar başlıyorlar yavaş yavaş. Ben de hemen inmeliyim.
Bence
Yarım.
4,5 su bardağı koysak yeter.
Evet.
Durmuyor. Bu nasıl duruyor? Şurada mı? Hı. Tamam. Susam yağı gerekiyor.
Susamdan yapılıyor.
Ve çok akıllı. Beni dinleyin. Ben acayip akıllıyım.
Evet.
Tahin <laughs> üzerindeki yağı kullanabiliriz. Var mı tahin?
Aa evet.
Ya burada varsa kapatmayın.
Tam sonra şekillendiriyor.
Kesme tahtası.
Okey.
Sonra şekillendiriyor.
Bu salatalık kabuklarını yüzünüze sürebilirsiniz.
Lana makyajım biraz
Sonra da yiyelim mi?
Bir avokado yeter değil mi?
bozuk.
Ben sana salatalığı vereceğim.
Benim güzel cildime değeni yiyebilirsin.
Başka bir şey katacak mısınız içine?
Aa. Bizim diyorlar.
Ayran da bizim diyorlar.
İşte hayır bak, ayran hadi neyse.
Şu anda Yunan gurbeti.
Sarmanın kelimenin kendisi Türk.
Ana menümüz ne Reyhan söyle.
<laughs> Değil mi?
Ramen ve sushi, yanına da tteokbokki.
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 Frühlingsrolleler var.
Şey.
Frühlingsrolle ama Almanca ki Frühlings
Mantıyı aldınız mı?
İlkbahar
Mantı.
İlkbahar rolle.
Mantı almadık.
börekleri.
<laughs> İlkbahar böreklerini de ısıtacağız.
<laughs>
Ne çekmemiz lazım?
Bir dakika, nasıl yapıyordu? Nasıl yapıyordu?
Ha, göster kendini.
Kendall Jenner.
<laughs> Reyhan'ın espri anlayışı.
Var üstümüzde.
Neyse, bize sildim. Bize daha demin Nesibe'yle eşyaların arkasına düt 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 gibi müzik koyup da şey yapmak için eşyaları çektik.
Aslında büyütebilirdik.
Oha.
Ama sen mahvettin onu.
Bu olay bana annemin büyüttüğü avokado ağacını hatırlattı. Gel sana göstereyim.
Aldın mı?
Evet. Şurada avokado tohumu.
Hatta salatalıklar büyüyor. Bak görüyor musun şuradaki salatalıkları? Çok kan kaybettim. Nesibe'nin ilk sushisi, yes. İkinci sushim. Bu seferki bir tek pirinçli ve avokadolu. Şöyle göstereyim.
Birini sadece yumurtalı yapalım.
İyi.
Reyhan yiyecek mi?
Yumurta. Son sushi samurayları.
Itadakimasu.
Crazy girl.
You crazy girl. Ay biraz ıslak değil mi?
Şey, evet.
Peçeteyle de silsek.
Nesibe.
Bu ama
Çok mu sticky?
Ama bu iyi bir şey.
Nesibe böyle mi böyle mi?
Sanırım.
Ben normal kaşıkla çıkarabilirim.
Sena ve Reyhan aşağıda tteokbokki ile uğraşıyorlardı. Ben de yukarıya gelip de bir lokma yeni bir şeyler kattım. Saçımı böyle yaptım. I love it. Bence çok çok güzel oldu.
İyice katılaşmaya başladı. Ben hissediyorum.
Un koyun o zaman biraz daha.
Bir dakika, onu iyice karıştıralım ondan sonra.
Uzun uğraşlardan sonra Reyhan'ın tteokbokkileri.
Ama sos yok işte.
Bu yeter ama değil mi?
O zaman hepsini ramyonun içine mi katalım? Güzelim.
Hepsini katmam çünkü çok fazla olur ki.
Önce suyu kaynatmamız lazım.
Mesela ramyonlarımız için dans.
Hi everybody.
Yemek hanbok.
Hanbok.
Yemek yerken mi giyeceğim? Ne zaman giyeceksiniz?
Ne zaman giymemi istersiniz?
Sailor Moon Power. Okay.
Yalnız bir şey diyeceğim. <laughs> Müthiş oyunculuk bir dakika.
İlk başına getir videoyu. Heh.
Sanırım bu tarif için düzgün bir elbise giymemiz gerekiyor. Bir fikrim var.
Hadi Reyhan. Dur, dur, dur. Uzağa git. Şıklattığında değişmiş olacaksın. Hadi. Hava.
Wow. Müthiş. You crazy. You crazy girl. Oh.
Daha demin buradan geçen ışıntılı bir tane kız gördüm. Galiba bir peri var.
Bir dakika, hayır, burayı çekmiyordum. Ben şıklatınca yapacaktım.
Evet, şıklı. Bu ikinci video olur. Bir peri bir periye ne demiş? Merhaba güzellik.
Düşünsene bunlar Asya'da bir izliyormuş. Sonra diyormuş ki bunlar ne yapıyor?
Ha, buna kaşar da katacaktık. Peynir güzel oluyor.
Bu balık toplarını şimdi suyun açılması için mikrodalgaya koyacağız. Daha sonra ramyonun içine katacağız. Bunları haşlayıp ramyonun üstünü süsleyeceğiz. Suşlar böyle bitmiş. Senalar da ramyonu yapıyor. Ve içinde küçük tilkiler var. <laughs> Frühlingsrolleleri kızartıyor Sena.
Sos almaz.
Ve ramyon nasıl Reyhan? Böyle mi böyle mi?
Tadı hiç ramyon gibi değil.
Hiç acı değil.
Sosunu beğenmedim.
Şöyle mi o zaman?
Yani orta.
Gerçek hazine bu hatundu. Ve sofrayı kuruyoruz.
Esra alır mısın?
Şu an işim.
Ama önce bunları bize şeyler serpiştirmemiz gerektiği aklımıza geldi ve susam serpiştirmeye karar verdik.
Üstüne durmuyorlar.
Ama serpişmiyor. Mutfaktan rastgele yeşil şey küçük küçük dilimleyip üstüne mi at?
Ay yeşil.
Aa Reyhan.
Bıktım bu esnaftan. Dur anne, bir dakika annem arıyor, bir dakika.
Ya Reyhan.
Neyse annem boş. Alo efendim anne.
Evet, fotoğraf çekindik. Yes. Bunlar ötekileri, bunları da ben böyle çektim. Sena bir şey diyeceğin var mı?
Korkunç gözüküyoruz. <laughs> Tatlılar mı? Kleopatra. Yağlı güreş savaşçısı.
Biletleri gösterebilirim. WhatsApp grubuna girsene.
Asya akşamı bitti. Şu anda geceye doğru
Şimdi bunu
bizi saç boyamaya karar
Diyor ve
dur o şey ya, şunu altına koyalım.
verdik. Zaten planlıydı. Boyaları almıştık.
Evet işte. Dur onu düzgün açmak lazım. Makas yok mu?
Bak.
Dur açık bu zaten.
Wow.
Açmıştım ben.
<laughs> telefon arkasında Polaroid olan kızlardan birine dönüştüm.
Birazcık mesafe kat ettiler.
Alüminyum folyo ile yapacak mısın? Hamza önleri iyice olsun.
Bakın bu Sena'nın boyamak istediği renk. Şu anda saçlarını açtım. Güzel bak Sena. Evet. Bizim de Reyhan'la boyamak istediğimiz renk bu.
Ama bazı yerleri
Ben tamamını boyayacağım. Reyhan da bir tutam boyamak istiyor bakalım.
yok.
Hat mı olacağız? Hat mı olacağız? Sena colonized Alman oldu.
Ama bu daha bitmedi ki, daha sarı kalmayacak.
Ya bence daha doğal olmuş.
Dişlerinizi mi fırçalayacaksınız?
Aşağıda.
Saat 1 oldu. Benim saçımı açtık ve herkes gitti şu anda. Bir tek Reyhan, ben, Sena falan biz kaldık. Sena'nın saçını şu anda boyuyoruz. Açtık. Evet. Nergis gelip de öpücük saldırısına uğrattı bizi ve uyandık. Ve Nergis Nilüfer'ler bize resim çizmişler. Bu benimki. Bu da Reyhan'ınki. <laughs> Çok tatlı ki.
Başka bir günden günaydınlar. Saçımın son hali böyle. Daha önceki bir glow up videosu çekip de saçımı boyadığım zaman da doğru düzgün göstermediğimi biliyorum saçımı. O yüzden ondan ders aldım ve böyle güneşte bayağı pembemsi oluyor. Normalde daha morumsu bir renk istiyordum ama hani ben beğendim ve gösterdiğim çok kişi beğendi. O yüzden boyamak isteyen herkese önder olup da beğenecekleri bir sonuca ulaşacaklarını garanti edebilirim. Bir de bu videoda elveda konuşması olarak şunu söyleyebilirim ki biz şu anda 2 haftalık tatildeyiz ve şu ana kadar iyi başladı. Eğlenceli geçiyor ve hani güzel planlarım da var. İtalya'ya gitmeyi planlıyoruz ve ben oradan güzel bir vlog paylaşmayı tabii ki de çok isterim, sizi de birazcık olsun yanımda götürmüş gibi. Ve hani İtalya'ya gitmek beni son zamanlarda hayatta motive eden şey oldu. Çünkü son zamanlarda birazcık dolmuştum. <laughs> Durmadan ağlayasım falan vardı hani. Şey yani ben normalde pozitif şeyler paylaşmayı daha çok seviyorum sosyal medyada falan. Çünkü sonuçta herkesin hayatında çok fazla negatif şey var zaten. Ve hani mutlu anlarımı kaydetmek istiyorum. Ama bir tek hani kahkaha attığımız zamanlar paylaşınca da realistik olmuyor. Hani tabii ki de ben de zorlanıyorum. Hani okul beni aşırı zorluyor doğrusu. Almanları henüz çözemedim ben. Pek anlamıyorum Almanları. Ve hocalar da hani bazıları ırkçı. Ve beni geriyor hocalar da bayağı. Bu arada benim diş tellerimle saçım aynı renk oldu. Planlanmamış bir şekilde ama tam olarak aynı renk gibi. Hani en dertli insanların da bazen mutluluk hissettiği gibi yine mutsuzluk da bütün istisnasız herkesin hissettiği bir duygu. Ve mutsuz hissetmek hani okey bir şey. Sonuçta hiçbir duyguyu engelleyemezsin, öfkeyi de engelleyemezsin. Kahkahayı da bastıramazsın hani geldiğinde iyi kötü yine birazcık suratından belli olur. O yüzden it's okay to be sad sometimes. Ama sometimes, çünkü ben İtalya'ya gidiyorum ve hani bu akşam işte valiz hazırlamaya falan başlamam lazım. Oradan da güzel bir vlog çekip de en azından size birazcık gösterebilmeyi isterim. Ya, bu videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Beni dinlediğiniz için teşekkürler. Ve daha güzel videolarda görüşmek üzere.